Evet, kış güncellemesi geldi bildiğiniz gibi. Mesela ben bu hesabın e-posta adresini değişmek istiyorum. Nasıl yapacağız? Sağ alttan ayarlara basıyoruz. Sonra buradan bağlantıya basıyoruz. Burada böyle bir yer açılıyor. Buradan da ayarlar simgesine basıyoruz sağ tarafta gördüğünüz. Yani bu hesabın komple e-posta adresini değişmiş olacağım. Yenisini geçmiş olacağız. Ayarlar açıldığı zaman burada bakın e-posta adresini değiştir diyor. Buna basıyorsunuz. Hayır'a basarsanız Supercell'le iletişim kurun diyor gördüğünüz gibi. Hayır'a bastım. Burada evet'e basacağız. Bu e-posta adresine bir kod gitti. Kodu girdiğiniz zaman yeni bir sayfa açılıyor. Oraya yeni bir e-posta adresi yazıyorsunuz. Ve hesabınızda o e-posta adresine aktarılmış oluyor. Bilmeyenler vardır diye bunu çekmek istedim. Yeni gelen güncelleme de geldi bu. Herkese iyi günler.